Selam herkese, yepyeni bir videomdan merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugünlerden pazartesi. Ve şu an saat 10. Ben annemgile geldim. Dedim bir vlog başlatayım. Dün hiçbir şey çekmedik. Evdeydik.
Selam.
Çamaşırları çamaşır makinesinde unuttum. Dün çamaşır yıkadıydım.
Düt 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 yapar den ganze Zeit.
Yok ya, kokacak onlar. Şimdi söyleyince aklıma geldi. Neyse bir daha yıkarız. Dün çamaşırları yıkıyordum işte. Bir tanesini çamaşır makinesinde unuttum. Kurutma yapmadım. O şimdi büyük bir ihtimal kokacak. Dün gece unuttum.
Asansöre geldik.
Neyse kızlar, ben bir annemi geçeyim. Ben şimdi kardeşimin arabasını aldım. Ve bizim eve gidiyorum. Ay ilk kez kullanıyorum. Yani ikinci kez bu arabayı aldığından beri. Biraz korkmuyor değilim. Bizim eski arabanın aynısı ama otomatik değil yani. Hava da çok güzel. Çocuklarla annem de parka gitti şimdi. Ben de hemen bizim eve gidiyorum. Bir şeyler lazım mı diye bakacağım. Yardım edebilir miyim diye. Şimdi burası çocuk odası. Buraya bütün malzemeleri koymuşlar. Bakın. Ben şimdi yerdeki çöpleri falan topluyorum. Yerin hali berbat. Bütün ev bakın. Şöyle her taraf çöp. Banyo biraz bitmiş. Şöyle fayanslarımız bitmiş çok şükür. Tavanımız da bitmiş. Sadece yerler kalmış. Burası da bugün olacak. Allah izin verirse. Halit buraya duvar örmüş. Bakın şiine falan da koymuş İçine. Şurası zaten açıktı biliyorsunuz. Buraya kadar duvar örmüş. Burası kapı olacak. Aynen, lambayı oradan, elektriği buraya aldılar. Ortaya. Çünkü iki tane oda olduğu için iki tane elektrik vardı. O yüzden bu ortaya alındı bu elektrik. Burası da güzelce silip süpürülecek.
Tuvalet daha duruyor böyle. Sadece tavan bitmiş. Üst tavanlar bitmiş bakın. Burası hep rigips. Böyle rigipsçi geldi. Hep rigips yaptı duvarlara. Buraya hep spot gelecek kızlar. Bir de bu kapı yapılacak. Bunu unutulmuş. Aynen. Hı. Şöyle. Halit'im de orada. Ve burası da oturma odasının tavanları olmuş. Rigips. Burası da şimdi silip süpüreceğim. Ortadaki pislikleri kaldıracağım. Halit duvara böyle bir şey yapmış. Buraya televizyon gelecek. Elektrik çektiler biliyorsunuz. Bu duvarı da kapattı Halit. Şöyle bu duvar kapandı. Aynen bu rigipslerin ortasına da lamba gelecek. Burası led döşenecek içine. Dışına da rigips küçük küçük ledler olacak şu üstlere de. Aynen. Duvarları da böyle kapatmışlar. Ama bakın her taraf şöyle toz içinde. Mutfakta böyle. Kapı üstten kapandı. Buraya rigips geldi. Elektrik çekilmiş. Halit de burada böyle oraları şpahtel yapıyor. Ben şimdi buraları güzelce bir süpüreyim. Havada güzel. Kızlar şimdi balkonu topluyorum. Bakın balkon hep böyle sigaraydı, şey içindeydi. Bakın böyleydi. Hepsini topladım şuraya. Şimdi balkondaki bu pis tozları alacağım. Mop'tan evde mop getirmiştim geçen gün. Biraz balkonu temizleyeyim. İyice toz her taraf kızlar. Temizlediğim yerleri temizleyebiliyorum biraz biraz. Çünkü üst üste toz olunca baya kötü oluyor. Hava da güzel. O yüzden dedim temizleyeyim. Kızlar ben üstüm başım Allah toz içinde kalmış. <gasps> Anneme gideyim saçlarımı yıkayayım. Şimdi park tiketim bitti. Gideyim erkeklere içecek alayım. Ay sizi nasıl koydum öyle. Erkeklere içecek alayım. Bütün fantları topladım evde. Her taraf fant içindeydi kızlar. Fantları topladım. İçecek alayım. Sonra geri geleyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıcak arabanın içi. Oo, tipe bakın. İçecek yoktu. Şimdi Hofer'e geldim. Şöyle enerji aldım. Kola aldım biraz. Bunları eve götüreceğim kızlar. Çünkü evde içecek kalmamış da. Ondan lazım. Hepsi de fantlı ya. Sonra atıyorlar fantı hep bir yere. Fant topluyorum. Bir de dolu dolu bırakıyorlar. Şu da mı fantlı? 2,29. Aynı renk. Hepsi fantlı. Çocuklara balerina var mı diye bakıyorum da yok kızlar. Onlar çünkü balerina istiyor. Balerina da yok. Ne yapayım? Bulamıyorum. Her yere bakıyorum da bulamıyorum işte. Evdeki bütün fantları topladım. 7 euro 50 sent. <laughs> Yani niye çöpe gitsin ki? Para hepsi. Yani gidip yenisini alıyorum. Sonuçta çöpe gitmesine gerek yok. Ne alabilirim daha diye düşünüyorum da. İçecek aldım, biraz ekmek aldım. Oralara silmek için. Acaba şundan Halit'e lazım mı bir sorayım ya. Glass Trinkflasche. Bak Esile'yle Esline'e aradıydım. Bulamamıştım. Şimdi var. Hem de dışı şeyli böyle. Neyse. Sağlık olsun. Hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle 26 tane enerji aldım. Hepsi Pfand'la 10 oraya geldi. 16-17 tane kola aldım. Bir tane Spülmittel aldım eve ellerini falan yıkasınlar diye bir şeyler yıkıyorlar. Ekmek aldım. Çöp poşeti aldım. Şundan bizim eve aldım. <laughs> İşi ya değil. Şundan aldım boya malzemeleri. Frischkäse aldım ekmekle yerler diye. Şu mikrofazladan aldım. Evde bir şeyler temizlerlerse. Az önce bir sürü leke vardı mesela, ben balkonu temizledim. Şu keksle şunu eve aldım yine. Yani şu üçünü. Bir de ekmek aldım anneme. Hepsine 37 euro verdim yani şu kadar şey ama hep şu Pfandlar, bakın Pfandlar, bir 6,5 Pfand ödedim. Bir 4 euro Pfand ödedim. 7,5 euro verdim Allah'tan. Yoksa 50 euro yakın gideceklerdi Pfandla. Kendime de bir tane ekmek aldım. Ben kahvaltıda yapmadım ya şunu. Hii, Bismillah.
Tam arkaya gitti kız, onu alayım. Bismillah bismillah. Furkan'ın arabasına bir tiket alacağım. Hofer'e gittim geldim. Çünkü Baustelle eşyası lazım. Furkan'ın arabası pislenmesin. Ona hemen bir daha tiket alayım. Ve bizim arabayla Bauhaus'a gideceğim. Bir şeyler lazımmış. Onları alacağım kızlar. Şunların güzelliğine bakın, ne güzel ya. Vallahi çok güzel renk. Bahar. Çok şükür bahar da geldi. Hava sıcak. Oh. Var ya artık Fliesenkleber araya araya bir kalıyorum da. Hani nerede bulamıyorum. Aradığımı bulamıyorum. Fugenfüller. <clears throat> He, yok ki burada ya. Bir de Halit dedi var. Fugenbeuge. Gerçekten bilemiyorum artık. Şimdi çocukları almaya gidiyorum. Furkan sıcakta terlemiş. Ona tişört götüreceğim. Oradan da Halit'e şu malzemeleri götüreceğim. Kızlar 10'ar kilo 2 kilo çimento aldım. 20 kilo yani. Şurada. Çocuklarla birlikte gidelim götürelim. Annem de orada yemek yapmaya başlayacak. Ha. Vallahi oradan oraya koşturmak evden çalışmaktan daha zor ya. Gerçekten. Kızlar ben şimdi elbisemi aldım. Yeri göstereyim. Buradan aldım elbisemi ben. Furkan'ı bekliyorum. Furkan da burada çalışıyordu. Üstünü değiştirip gelsin. Kazağını da götüreyim geri eve. Sonra ben de Halit'e malzemeleri veririm. Eve geçerim artık. Vallahi yoruldum. Çocuklar da benimle birlikte. Aynen. Hele evin. Hı. Yaramaz. Evin gel. Şimdi eve geldi kızlar. Bakın bayağı süpürdüm şöyle. Her taraf tertemiz oldu. Halit şimdi buraları şpaktel yapıyor. Şöyle. Ha. Burası da bitti kızlar bakın. Burası bitmiş. Çocukları aldım geldim. Arabayı park ettim.
Evet ben.
Hayır annem, içinde eşya var, düşürürsün.
Ne var?
Şimdi anneme yardım etmeye gidiyorum. Yani şnitzel yapmaya. O da şnitzel yapacak bugün.
Ne var?
Bir şey yok, gel. Gel benimle bak. Heh. Ay vallahi yoruldum kızlar. Saat 12.30'da çıktım buradan. Şu an saat 3.30.
Vallahi 3 saatte Bauhaus'a gittim, Hofer'e gittim. Bütün evi süpürdüm. Bütün evdeki yerdeki pislikleri kazıdım. Yoruldum. Kızları kaşlarımı eltim çok güzel almış. Az önce Ford'da Furkan'ı beklerken geçen gün boya aldıydım. Boyadım biraz. Heh. Uf, yoruldum. Vallahi yoruldum. Psikolojik ben yoruldum. Bedenim yoruldu. Hiçbir yerim tutmuyor. Kızlar şöyle annemin şeyinin ebe gübeci var. Ot toplamış. Burada balkonda yetişiyor.
Anne.
Biraz ot kavurması da yapacağız. Ben şimdi ne?
Anne seni döverim.
Otları kesiyor şimdi. Şöyle.
Anne.
Aynen. Daha güzel oluyor.
Evet.
Kızlar şu an saat 10 oldu. Biz gidiyoruz artık. Funda da işten geldi buraya.
İki.
Bizi eve atacak. Halit'le de sonra eve geçeceğiz. <laughs> Ama hava çok güzel. Tam böyle yürüyüşlük hava.
Çiçekleri çek. Korkma.
Ve tam böyle yürüyüşlük bir hava var ya.
He?
Vallahi.
Evet. <laughs>
Giy kız üstüne. Eskiden alerjisi çıktı. Ondan sonra hapşırıp duruyor, uykusu seviye yazıyor. Öyle işte. Eve gidelim. Dün çamaşırlarımı anlattım ya size. Onları geri yıkamam lazım unutmadan. Ne yapıyorsunuz be ya?
Hast du Ballettschuhe?
Baleti.
Ballerina-Schuhe.
Hadi gidelim bakalım.
Bili gel, bili bili gel.
Herkese ertesi günden merhaba. Şimdi çıktık, şu an saat 9.30. Annemgile geçeceğiz. Halit yine eve gidecek.
Halit Halit Baba.
Evet. Bauhaus'a gideceğiz önce.
Halit Baba.
Ondan sonra Bauhaus'tan birkaç bir şey alıp annemgile geçeceğiz. Halit'i de eve bırakacağız kızlar. Şimdi birkaç tane simit alıyor kahvaltı yapması için. Ondan sonra da gideceğiz. Kızlar ben şimdi eve geldim annemle birlikte. Evi süpürdük, süpürge getirdim bugün. Ondan sonra yerdeki bütün lekeleri topluyoruz. Dün burası ikinci kez spachtl olmuş. Bir daha olacak, sıva yapılıyor. Halit şu an banyo yapıyor kızlar. Bu oda böyle oldu. Hadi. İlerliyoruz yavaş yavaş. Çok şükür. Annem de şimdi mutfağı süpürüyor. Şurada bakın. Burada mutfağımız gözüküyor. Bakın oradalar. Mutfak üstü bitmiş. Sadece Schleifen olacak bugün. Şuranın haline bakın. Hep toz vallahi, hep toz.
Şimdi bakın banyo bu durumdaydı. Halit şimdi bunun altına ne sürüyorsun?
Abdichtung.
Abdichtung Türkçesi ne?
Ya aslında var Abdichtung ama şey yapmam lazım.
İkinci kez yapması lazım.
Aynen.
Ki bugün fayanslar komple döşensin. Tuvaleti de yapacağım bir de.
Yok.
Bakın tuvalet böyle. Bugün buraya fayansını başlayabilir o da.
Akşam Nurullah gelecek.
Burayı temizledik kızlar. Yine bir süpürdük ettik. Şimdi şu ştaupları alıyorum biraz da. Yine de ştaup oluyor. Şu duvarı kapattığımız iyi oldu ama ya. Çünkü oturma odası büyüdü otomatikman. Zaten geniş görüyorsunuz. Ama büyüdü daha fazla. Kızları şimdi bizim mahalledeki parka getirdik. Direkt mahallenin içinde. Şöyle oynuyorlar. Kapımızın direkt önü yani. Kendileri de gelebilir sonra alışınca. Çünkü her taraf kapalı kızlar gördüğünüz üzere. Eve geldik, Spar'a uğradık, dondurma aldık. Chips falan aldık. Şimdi annemle yemek yapacağız. Bir de şu küçük küçük dondurmalardan yiyeceğiz. Hava güzel. Elimiz yüzümüz toz oldu.
Güneş yok.
Hava sıcak yani, evet.
Ceketler çok yumuşadı ya.
Getir gel keselim.
Biz yemeği yaptık. Çocuklara yemeği yedirdim. Biraz dışarı çıkarıyorum şimdi. Babam da işten geldi. O da yemeğini yesin rahatça.
Nerede?
Buradadır annesi de.
Orada mı?
Hı hı. Ondan sonra
Ben burada gidelim.
çocuklarla biraz oynatayım. Onlar nereye gitti? Ha, oradalar. Onlar da orada çiçek topluyor. Öyle Halit de Memo'yu bekliyor.
Burada gitti.
Şey yapacaklar. Fayansı döşeyecekler. İlerliyoruz yavaş yavaş bakalım. Şimdi burada top oynuyoruz. Şimdi sıra evinde. Evin. La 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 la. Oo, evin.
Ya evin kazansın, Türk bayrağı kazanalım.
Evet.
Yoksa Türkiye'miz alsın. Değil mi anne?
Evet. Evet. Koş evin, vur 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 vur.
Baba!
Oo, kaçırdın.
Ya.
Ay.
Anne öbür kaleye. Anne iki kaleye gidelim o.
Hayır, o çok olur. Bir kale yeter.
O çok olur. Ne?
Annem mahallesinde şöyle burada bisiklet sürme yeri ve alanı falan yapmışlar.
Anne bunu biliyor musun? Yeni yaptılar.
Biliyorum. Go! Oo, Esila attı golü.
Ich gucke auch.
Ben şimdi çıktım. Saat şu an 8'e geliyor. 8'e 10 var. Çocukları yatırdım. Yani yatırdım derken annemden yatak yaptık. Onlar bugün burada kalacak inşallah. <laughs> Ben de şimdi eve gideyim, bir evin durumuna bakayım. Sonra da videoyu kapatacağım. Aynen, bir bakalım ev ne durumda. Mehmet'le Halde döner aldım. Onlara döner getireceğim. Getiriyorum. Sonra da biraz eve gideriz artık. Ben kapanışı yapmayı unutmuşum. Şu an kapanışı yapıp videoyu yükleyeceğim. Çocukların yanına geldim. Anneme. Bugün günlerden çarşamba. Ve aynen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşmek üzere diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoda beğenirseniz çok mutlu olurum. Bay bay.